nabit bizi önlere oturayım orada evet, anasını sikeyim zaten evet son nefesini veriyor kendi yiyor ölüyor sen öyle de. Boş ver. Ha ha abi. Kaç dinliyorsun? dedim ben direkt abi, kaleye gideceğim. Bak kale dedi orada bu köşede bomboş. Ben de bir Bu buradan dolar edeceksin sen adam. Tam buradan. Tam buradan. Gözlerim görmeye değin bunu tut. Adam topu nereye bak ya al al. Yok atmış ya gözleri göz kırmızı oldu. Adam buna top veriyor diyor ki al da vur kale. Yok ben gol atmayacağım. Hadi gel. Hadi al şu kale. Dur duramam vallahi golle gideyim. Miraç dursun artık ben şu daha dinleyeyim. Orada oturuyor sağ ol dönene kadar ya. Vallahi gözlerim görmüyor ha. Ama <laughs> <laughs> ne kadar topru sen topru sen. bu kemasın hangi bu olur? <laughs> Böyle yaparsın <laughs> <laughs> biz. İçer oldum, içeceğim ha buraları. <laughs> Nasıl gol attım ama? <laughs> Elini de atıyordum da salak yaşın kafa attı, zırtmadı. Zırtmadı abi, Gerek yok yeni merdivene. Ayaklarımdan ayaklarımla tutacağız. Eldiven istemiyor. Ben bir top gelecek. Geleni salacağım oğlum. <laughs> motoru da bozduk amına koyayım. Karnım kuruldu. Gideceğim şimdi kaleye top da Harbi <laughs> <laughs> gözlerim karardı. Allah'ım 7 senedir koşma koşma. Dalaklan. Sen her hafta gel. Her hafta gelirsem çok iyi oynarım bak. senin koşman <laughs> bir <laughs> komik. <koyayım, çok gülüyor> Ayağa böyle gidiyorsun. Azır nece göze top aldı? Dur. Çeşip dur. Gel uyudu mu? <laughs> Benim öyle koşayım mı ben? Çocuğu görüyorsun <laughs> nereden nereye koşana bile ben nereden nereye gidiyorum? İyi de. Hemen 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 ayak <laughs> aydın. Harun'un. Eller kara olmasa yatacağım da. Şimür mü bunlar ne? Onlar şey şey karat mı? <laughs> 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 azdır. Bunu çekmem lazım. <laughs> Lan yeğenim kaleye gol atarsak çiftçilere döveriz seni Sen var mı lan? Lan gelmesin kaleye burun ileri gitsin Gol atmayın da yemeyin Lan kaleye Gel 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 adam var Çeksene şurada bir kilim cadileyi ya. Neco? Neco? Biraz sakıncalıydı almadık. Ali. Gel kaleye çok yavaş ama bak koy kaleye girer vallahi. Gel. <laughs> Gel. <laughs> <laughs> <Mut>, Abi. Tamam. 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 Tamam.